Merhaba arkadaşlar, merhaba. Bir Zula yapalım dedim. Bakalım Zula oynayabilecek miyik? Selam gençler.
Kiracı mısınız? O halde ev sahibi olmanız
Aleykümselam, aleykümselam. Raşit, aleykümselam. İbrahim, hoş geldiniz. Ne yapıyorsunuz gençler? Aleykümselam Leon Pro, hoş geldin. Raşit, aleykümselam İbrahim. Hoş geldin. Nasılsınız gençler? Nasıl gidiyor? Ha, ben de diyorum benim yayınım niye donuyor? One minute. Şimdi şunu takalım. Kendine gelsin. Tamam ya, ben de diyorum internet niye donuyor ya? Bu ping nedir diyorum ya. Şimdi kendine gelir. Şimdi yayında donmalar var mı arkadaşlar? Donmalar. Şöyle bakayım. O Ayberk adam olsun. Beni Discord sunucusundan attı. Abi ben... Sen kimdin Leon Pro? Ne oluyor lan? Şşt, oyun. Şşt, Zula kendine gel.
Cortladı ya. Şu an nasıl? Ha, Melih'in burnu. Ha tamam. Bir dakika ya, bu bir şey oldu bu. Şu an yayın var mı gençler? Beni duyabiliyor musunuz? Yayında bir enayilik var mı? Beni duyabiliyor musunuz? Beni duyabiliyor musunuz? Da bana ses gelmiyor. Bir saniye. Şunu şöyle. Şöyle. Heh. Tamam ya. İyiyim Beton, sen nasılsın? Anam. Ulan ekranları değiştirirken adam beni vurmuş ya la. Şimdi size bulacağım oğlum. Şimdi pompalıyla yardıracağım. Burada kimse var mı? Seni Kamil seni. Lan bana ne sıkıyorsun gerizekalı? İnin lan aşağı hadi koş. Al işte salak ya. Alırım sonra. Ne oluyor lan lan? Lan oğlum ne oluyor ya? Adam kutunun arkasından headshot attı ya lan. Lan sıkıyorum sıkıyorum ölmüyor. Niye lan?
Yuh. Yuh. Hileye bak. Yuh. Havada kafadan vuruyor lan. Hilenin daniskası be. Lan adam kapının arkasından iki kişi birden vuruyor ya. Yok böyle bir şey hile ya. Ya her şeyin içine etmişler ya. Bak şimdi. Ulan adam hiç görmeden vuruyor ya. Yayın gitmemiştir gençler ya. Aa, yayın gitmiş. Ne oluyor lan? Yayın yok mu gençler, yayın? Ya yayın, ay yayınına be. Lan ne oluyor ya? Ya kafa... Aleykümselam. Niye böyle saçma salak hareketler yapıyor ben onu anlamadım. Oynayamıyorum ki maçı kaybedeyim. Ya bu ne saçma bir şey oldu ya. Alim Sunguroğlu. Sen kimdin? VIP Doruk. Alim Sunguroğlu sen kimdin? Bir dakika gençler, bu ne zaman verdim ben sana kod? Yo, ben kimseye kod vermedim sabah. Ben sabah oyuna bile girmedim ki. Yo, bugün vermedim ben kimseye kod. Bir dakika, yayında bir problem var arkadaşlar. Bir kapatıp açacağım.